Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Muhterem cemaat, e, malum yarın Arefe. Biraz kurban için konuşalım. Kurban, ibadet niyetiyle belirli vakitte belirli nitelikleri taşıyan hayvanı kesmektir. Buna uduhiye denir. Kurban mali ibadetlerden birisidir. Bu, Cenab-ı Hakk'ın ihsan buyurduğu varlığa bir şükran borcudur. Kurban ibadetinin tarihi oldukça eskidir. Bugünkü şekliyle İbrahim aleyhisselama dayanır. Konuyla ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Hazreti İsmail babası İbrahim aleyhisselam ile birlikte yürüyüp gezecek çağa gelince, yavrucuğum rüyada seni boğazladığımı görüyorum. Bir düşün, ne dersin dedi. Hazreti İsmail de babacığım emrolunduğun şeyi yap. İnşallah beni sabredenlerden bulursun dedi. Her ikisi de teslim olup babası oğlunu alnı üzerine yatırınca, ey İbrahim, rüyayı doğruladın. Biz muhsinleri böyle mükafatlandırırız. Çünkü bu gerçekten çok açık bir imtihandır dedik. Biz oğlunun yerine ona büyük bir kurbanlık fidye verdik. Geride gelecekler arasında ona iyi bir ün bıraktık. İbrahim'e selam dedik. Biz muhsinleri böyle mükafatlandırırız. Çünkü o bizim mümin kullarımızdandı. Saffat suresi yüz yirmi dört. Ee, kurbanın hükmü, kurban e, İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye göre vaciptir. Delili de فَصَلِّ li rabbike venhar. Rabbin için namaz kıl ve kurban kes ayeti celilesinin delaletiyle Peygamber Efendimiz kimin hali vakti yerinde olur da kurban kesmezse namazgahımıza yaklaşmasın hadisinde ağır uyarıdır. Ee, kurban kesmekle yükümlü olanlar aşağıdaki şartları taşıyan kimselerin kurban kesmeleri vaciptir. Müslüman olan, akıllı olan, ergenlik çağına gelmiş olan, hür olan, mukim olan yani misafir olmayan, nisap miktarı mal veya paraya sahip olan, fakire yani nisap miktarı mal veya paraya parası olmayana kurban kesmek vacip olmadığı gibi misafire de yolculuk halinde bulunan kimseye de vacip değildir. Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer misafir oldukları olduklarında kurban kesmemişlerdir. Hazreti Ali de misafire, misafire cuma namazıyla kurban borç değildir demiştir. Şayet seferi olan kimse nafile olarak kurban keserse caizdir. Kesmediği takdirde sorumlu olmaz. Ee, kurbana mani olan ve olmayan haller. Kurban bir ibadet olduğu için kurbanlık hayvanların kusursuz olmaları gerekir. Bazı kusurlar vardır ki bunlar hayvanın kurban olmasına engeldir. Nedir bu kusurlar? İki veya bir gözü kör olan, kemiklerinde ilik kalmayacak derecede zayıflamış olan, kesim yerine yürüyüp gidemeyecek kadar topal olan, kulağının ve kuyruğunun üçte birinden fazlası kopmuş olan, dişlerinin yarıdan fazlası dökülmüş olan, doğuştan kulağı bulunmayan, memesinin ucu kesilmiş olan, koyun ve keçide bir, sığırda iki memesi kurumuş olan, boynuzların biri veya ikisi kökünden kırılmış olan, ilaçla sütü kesilmiş olan, pislik yiyip de bir süre hapsedilip temiz yiyeceklerle beslenmemiş olan, burnu kesilmiş olan, dilinin çoğu kesilmiş olan, ölüm derecesinde hasta olan hayvanlar kurban edilmez. Ee, hayvanı kesmenin farzlarıyla ilgili konuşalım azıcık.
Nasıl kurbanı?
Hayvanın kesme, hayvan kesmeyle ilgili.
Ha, hayvan hayvanın kesimiyle ilgili.
Evet.
Evet.
Bir bulayım. Heh. Şartları, hayvan kesmenin şartları. Besmele çekmek, Bismillahirrahmanirrahim deyip kesme başlamaktır. Besmele kasten terk edilirse,
Yani Bismillah Allahu Ekber kasten evet terk edilirse.
kasten terk edilirse kesilen hayvanın eti yenmez. Ancak beslemen, besmelenin unutularak terk edilmesi zarar vermez. İki. Yemek ve nefes boruları ile iki şah damarının veya nefes ve, ve yemek ve nefes borularının borularıyla iki şah damardan birinin kesilmesi. Bu dört organın yarısı veya daha azı, mesela yalnız şah damarı veya yalnız nefes borusu ile yemek borusu veya bunlardan yalnız birisi kesilirse helal olmaz. Hayvanı kesmenin sünnetleri, besmele ile birlikte tekbir getirmek. Yani Bismillahi Allahu Ekber demek. Hayvanın ve kesenin kıbleye dönmesi. Bunlar sünnet. Hayvanın kıbleye karşı sol tarafı üzerine incitilmeden yatırılması, deveyi ayakta boğazın göğüse bitiştiği yerden, diğer hayvanları ise boğazın çeneye yakın yerinden kesmek. Yemek ve nefes boruları ile kan damarının tamamını kesmek ki hayvana eziyet olmasın. Önceden bıçağı bileyerek keskin hale getirmek. Kesimi mekruhları: hayvanı kıbleden çevirmek, başı vücuttan ayırmak, hayvanı kesildiği yere sürükleyerek götürmek, hayvanı yatırdıktan sonra gözü önünde bıçağı bilemek, başka bir hayvanın gözü önünde kesmek, hayvanın canı iyice çıkmadan derisini yüzmeye başlamak, hayvanı boyun tarafından kesmek ve damarları kestikten sonra bıçağı kemik içindeki sinire ulaştırmak suretiyle hayvana eziyet etmek mekruhtur. Ee, ma- malum yarın ee, şey Arefe. Yarın sabah namazından sonra e, tekbirler başlıyor. Teşrik tekbirleri.
Ne zamana kadar hocam?
Bayramın dördüncü günün ikindi namazına kadar. İkindi namazı da içinde.
Ayrıca oruç tutmak da çok sevap. Bak doktor hatırlatın dedi. Evet. Bunu da söyle hocam.
Kurban Bayramı'nın bir gün öncesi olan Arefe gününün sabah namazından itibaren bayramın dördüncü günü ikindi namazına kadar yirmi üç vakit farz namazının peşinde selamdan sonra birer defa Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd diye tekbir almak vaciptir. Buna teşrik tekbiri denir.
Bu tekbir hem cemaatle hem de tek başına kılana, yolcuya, yolcu olmayana, erkeğe ve kadına vaciptir. Sadakallahul azim. El Fatiha.